Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Beni herkes izleyebilir. İzleyen özel açılımlar yapıyorum güzel insanlar. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım neler çıkacak, başlıyorum. Hepinize de hayırlı bayramlar diliyorum arkadaşlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. İyi ki varsınız. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Umarım güzel bayramlar, sürekli her bayramları güzel güzel görürüz. Bakın bu fincanınızın içi şöyle göstereyim. Diğer kanalımda Çay Falında arkadaşlar. YouTube'a Çay Falında yazarsanız abone olup zil bildirimlerini tüm işaretleyerek ücretsiz orada da abone olabilirsiniz. Yakın bir zamanda orada kurşun dökeceğim. Abonelerin niyetine dökeceğim. O yüzden abone olmanız gerekiyor. Sizden ricam Çay Falında YouTube'a yazabilirsiniz. Abone olmayanlar hala abone olmadıysa abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yeni açtım o kanalı. Öbür kanalıma artık giremiyorum çünkü Çay Falı'nın desteklerinizi bekliyorum. Şöyle söyleyeyim. Bir konu üzerinde çok çalışıyor musunuz? Onu yapacaksınız. Gerçekleştireceksiniz. İşin üzerinde mi? Aşkta mı? Parada mı? Kariyerde mi? Yani ne üzerinde şu an çalışıyorsunuz? Onu gerçekleştireceksiniz. Yani kafaya koymuşsunuz, diyorsunuz ben onu yapacağım, onu gerçekleştireceğim, başka çarem yok diyorsunuz. Yapacaksınız ve gerçekleştireceksiniz. Yani biraz daha böyle bir fazla ve hızlı çalışacaksınız arkadaşlar ama yapacaksınız. Ben size çok güveniyorum. Yani bütün izleyicilerim çok güçlü, azimli ama salmışlar kendilerini. Yani salmazsanız siz her şeyin üstesinden bir bir teker teker emin olun geleceksiniz. Ama çok sağlam ipler yakalayacaksınız. Sırtınıza taşıdığınız biri var. Siz onu sırtınıza taşıyorsunuz. O kadar çok taşıyorsunuz, o kadar çok taşıyorsunuz ki. Ama artık onu taşımayacaksınız. <coughs> Ben onu taşıya taşıya bir hal oldum. Ama artık onu taşımak istemiyorum diyorsunuz. Çünkü bu kişi sizi zorluyor. Yani her konuda böyle bir zorluyor. O yüzden onu taşımayacaksınız artık arkadaşlar.
O büyük bir aşk planınız var. <coughs> Sevdiğiniz kişiyi deniyorsunuz. Nişanlınızı mı, eşinizi mi, sevgilinizi mi? Ben onu bir deneyeceğim. Bakalım düşecek mi ağıma, düşmeyecek mi? Bilerek denemem lazım. O kafamdaki soru işaretlerini kaldırmam için denemem lazım diyorsunuz ve deneyeceksiniz de. Ve ondan sonra soru işaretlerinize tamamen kalkacak kafanızdan arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Nisan ayına girmemize bir gün kaldı. Nisan ayında bir şeyler değişebilir hayatınızda. Böyle şu an kötü giden şeyler Nisan ayında güzel haberler alabiliriz. Yani hepimiz için alabiliriz. Dibinize dolaşıyor ama söylemiyor. Bildiği bir şey var. Sizin arkadaşınızın bildiği bir şey var. Sizinle alakalı. Bir şey duymuş, bir şey görmüş. Ama söylemiyor. Yani sırf siz işte kavga etmeyin, dalaşmayın diye söylemiyor. Ama siz galiba bir şeyler hissedeceksiniz yakın bir zamanda. Onu bayağı böyle bir de sıkıştıracaksınız. Çünkü söylemesi gerekiyor. Hisleriniz kuvvetli çünkü sizin. Şöyle söyleyeyim. Altıncısınız çok kuvvetli. Siz birine bir şeyler diyorsunuz yakın bir zamanda. Dedikleriniz olabilir. Nokta atışı. Tam 12'den vurabilirsiniz. Yani dedikleriniz olabilir. Dedikleriniz gerçekleşebilir arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, destek görüyorsunuz. Aileniz sizi çok seviyor, sayıyor, değer veriyor. Birbirinize çok destek oluyorsunuz. Onlar da size. Evin içerisine ben büyük bir güvercin oturuyor. Geliyor. Bir anda böyle bir konuyor. Bu güvercin hane içine giriyor. Ve sizi koruyup kollayacak büyük bir nasibiniz var arkadaşlar. Yani ailecek böyle istediğiniz bir şey var mı? Siz onu gerçekleştireceksiniz. Yani ailecek şu an <coughs> neyi istiyorsanız onun için çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz ve gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Yani ailecek neyi istiyorsanız onu yapıyorsunuz el birliğiyle. Bu da sürekli ayakta çalışan bir bayan var. Siz olursunuz, haneden olur. Bu beliyle alakalı ufak bir sıkıntı yaşayabilir. Çok ayakta durmak da tabii ki belle ilgili sıkıntı yaratıyor. Çok oturmak da aynı şekilde. Yani ortayı da bulmak gerekiyor ama <coughs> işin gereği mecbur yapacak bir şey yok işte.
Hayrını görüyorsunuz. Yani zamanında birine yardım etmişsiniz, yardım etmişsiniz. Şimdi çok güzel bir şekilde de <coughs> hayrını göreceksiniz arkadaşlar. Yani o kadar çok koşturdum, çalıştım, çabaladım. Karşılığını göreceğim diyorsunuz. Evet, göreceksiniz. Yani boşa kürek sallamamışsınız. Yani doluya kürek sallamışsınız. Öyle diyeyim size. Ben burada bir pasta ve mum görüyorum. Bu işte olur, sosyal çevrede, evin içinde olur. Ama çok güzel bir kutlama var. Doğum günü kutlaması. Sizin olur, ailenizden yakınınız olur, toplanacaksınızdır. Şimdiden doğum günü olanlar doğum gününüz kutlu olsun ya da çok yakında olanlar doğum gününüz kutlu olsun. Ama <clears throat> güzel bir de hediye var size. Elinde baston olan bir bayan var. Bu bayan size çok dua ediyor arkadaşlar. <clears throat> Çok temiz kalpli, merhametli, alçak gönüllü bir bayan, onu söyleyeyim. Size çok dua ettiğini görüyorum. Ve elinde bir de kitabı var bu bayanın. <clears throat> Bu Kur'an okuyor bu bayan. Çok dua ediyor size. Hem dua ediyor hem sizin için çok böyle koşturuyor yani. Sizi çok seven bir bayan. Askıya aldığınız bir işiniz var mı? Böyle askıya takmışsınız, sonra yaparım, işte sonra hallederim. Onu yapacaksınız. <clears throat> Onu siz gerçekleştireceksiniz dostlarım. Çok uğraşmışsınız, işte yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım ama onu yapacaksınız. Gönlünüz, içiniz rahat olsun. Yani olabilir, deniyoruz olmuyor, denemiyoruz olmuyor ama denemekten de fayda var. Belki olacak, belki tutacak, hani ya tutarsa diye dedim. Sizin böyle rahat edemediğiniz bir yer var mı arkadaşlar? Diyorsunuz ben oraya gidince rahat edemiyorum. Yani bazı kişileri geliyor, onları görmek istemiyorum. Yani o yüzden gidemiyorum diyor musunuz? O yüzden daha gitmeyeceksiniz. Yani madem rahat edemiyorsunuz, gitmeyeceksiniz arkadaşlar. İnsan rahat olduğu yere gitmek ister, öyle değil mi? Oo, çok güzel bir balık yakalıyorsunuz. Oltaya atmışsınız. Oturmuşsunuz. Yanınızda da kovanız var. Yanınıza da kovanız çıkmış. Ama müthiş çıkmış yani, onu söyleyeyim. Çok güzel balıklar yakalayacaksınız. Oltaya atmışsınız. Müthiş bir şekilde böyle kafanızı rahatlatıyorsunuz dostlarım. Onu söyleyeyim size. Bu rahatlama çok iyi gelecek ama. Yani sana balık tutmak, denizi izlemek çok iyi geliyor.
Şöyle söyleyeyim, çok güzel aranızda bir bağ var sevdiğiniz kişiyle ama nazar değebilir. Yani ilişkisi olan, sevgilisi olanlar, sizin ilişkinizde çok göz var. Çok da nazara geliyorsunuz. O yüzden özel giden, böyle güzel giden şeylerinizi kimseye söylemeyin derim. E, S, T, K, R, M harfi size bir sürpriz yapacak. İsminde de olabilir, soy isminde de olabilir arkadaşlar. Yani Edirne, Sivas, Trabzon. O yüzden öyle dedim. Bu harfler size bir sürprizi var. İsminde, soy isminde olabilir, ikinci isminde olabilir. Yani sizin kafanızı rahatlatacak bir sürpriz, öyle diyeyim. Boğazınıza kadar gelmiş, düğümlenmiş birkaç kelime var. Böyle demek istiyorsunuz ama duruyorsunuz, böyle bir bekliyorsunuz. Diyeceğim ama ne olur, nasıl olur, nasıl biter, nasıl başlar? Yani bir korkunuz var, birine birkaç bir şey demek istiyorsunuz, diyemiyorsunuz. Bence söyleyin, çekilin arkadaşlar. Sus sus sus. Bu da sizi yıpratıyor, bu da sizi üzüyor. O yüzden söyleyin, kafanız rahat olsun dostlarım. <coughs> Yanan bir alev var kalbinizde. Siz bu yanan alevi söndürüyorsunuz. Bu yanan alev sizi çok yormuş, çok bunaltmış, çok da daraltmış. Siz bu yanan alevi söndürüyorsunuz ve kafanızda rahatlatıyorsunuz dostlarım. Yani kafanız hiç rahat değil. Ama kafanızı rahatlatacaksınız. Onu söyleyeyim size. Pes etmeyin çünkü büyük bir iş alıyorsunuz. Pes ettirmeye çalışacaklar. İşte sen yapamazsın, sen edemezsin, şöyle böyle. Ama siz yapacaksınız ve edeceksiniz de. Kimin ne dediğine takılırsak o yandık arkadaşlar. Siz o büyük işi alıp üstesinden geleceksiniz dostlarım. Onu söyleyeyim size. Burada büyük bir yağmurdan kaçan kişi çok aşırı bir doluya tutulacak. Bu da sizden kopan kişi, ayrılan kişi. Yani yağmurdan kaçarken doluya tutuldum diyecek. Ama istemiyorsunuz. Beni yağmur zannetti, doluya tutuldu. Ama şimdi kendi pişman. <clears throat> Niye kabul edeyim ki? Hiçbir şekilde kabul etmeyin. Bundan hiçbir şey olmaz arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim. Bağları kopartıyorsunuz. Çok samimi olduğunuz, aşırı samimi olduğunuz bir arkadaşınız var mı? Bir yanlışını görüyorsunuz. Bir anda böyle bir onunla aranızdaki bağları kopartacaksınız. Yani bu yanlış çünkü devam eder diyorsunuz. Bakalım tabağınızda neler çıkacak dostlarım. <coughs> Dileğinize çok güzel bir ışık geliyor. Yani bu ışık sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek ve sizi sevindirecek müthiş bir ışık geliyor dileğinizin olması için. Bakın da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabağınıza neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben burada bir sürü asma yapraklar görüyorum. Bu asma yapraklar size konuyor. Onu söyleyeyim. Hem de çok özel, güzel bir şekilde konuyor. Yani haneye para da giriyor, bereket de giriyor, mutluluk da giriyor. Hem de sizi rahatlatacak bir şekilde giriyor. Onu söyleyeyim size. Çok az kalmış. Üzerinizde büyük bir dalgınlık var. Hata yapabilirsiniz arkadaşlar yakın bir zamanda, ben şimdiden size söyleyeyim. Geriye dönmek istediğiniz biri var ama korkularınız var. Yani ben dönmek istiyorum ama dönemiyorum diyorsunuz. Ve şöyle söyleyeyim, çok kararsızsınız. Döneceksiniz. Yani sizin dönüş yapmanıza çok az kalmış, onu söyleyeyim. Yani içinizdeki ses konuş, dön diyor ama kararsızsınız yine de. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bal petekleri görüyorum ben. Nasipleriniz sizin artıyor. Sizi mutlu edecek hem de sizi sevindirecek bir şekilde artıyor. Çok güzel bal petekleri var burada. Şöyle söyleyeyim, burada bebek künyesi görüyorum ben. Küçük bir künye. Bebek künyesi mi alacaksınız? Biri sizin yeğeninize, çocuğunuza mı alacak? Ama çok güzel bebek künyesi çıkmış. Burada deniz kabukları var. Böyle bunlar pırıl pırıl parlıyorlar arkadaşlar.
Bu deniz kabukları geliyor. Bunlar sizi yavaş yavaş adım adım sizi buluyor dostlarım. Yani onu söyleyeyim. Çok güzel burada deniz kabukları çıkmış. 1, 3, 5, 7, 9. Bu harfler sizin uğurlu sayınız çıkmış. Günler, haftalarda olabilir. Ayda olabilir. Eylül ayı alıyor 9. ay. Ama bu Eylül ayına kadar galiba sizin baya böyle kafanızdakileri gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ben kalbim yandı. Bir daha yansın istemiyorum diyorsunuz. Çünkü kalbim yana yana bir hal oldu diyorsunuz. Kalbim bir daha yansın istemiyorum, üzülsün istemiyorum. O yüzden ona göre kararlar alacaksınız arkadaşlar. Yani kalbinizi artık yakmak istemiyorsunuz, onu böyle alevlendirmek istemiyorsunuz. Yani kendinizi toparlayacaksınız. Ama kalbinizi şöyle söyleyeyim, biraz geç toparlayacaksınız ama o da olacak. Ben artık kalbime kolay kolay kimseyi almam diyorsunuz. Galiba kolay kolay da kimseyi almayacaksınız. Daha böyle inceleyip sık dokuyacaksınız arkadaşlar. En iyisini yaparsınız. Burada dolu dolu kitaplar görüyorum ben. Kitap mı alacaksınız? Birisi kitap mı alacaksınız? Birbirini alacaksınız ama büyük büyük böyle kitaplar görüyorum arkadaşlar. Kitap okumak çok güzel. Kelime hazinen yükseliyor. Kendini daha mutlu, huzurlu hissediyorsun. Yani hobi gibi bir şey. Motive oluyorsun. Kitap okumak bence çok güzel bir şey. Bir meslek değişikliği yapacaksınız siz. Bu siz olursunuz, haneden olur. Yani bir meslek değişikliği, bu değişiklik size iyi de gelecek. Böyle kafanızı rahatlatacağınız bir değişiklik olacak. Yani bir yeri sevmiyorsan başka bir şeye geçiş yapıyorsun. Şöyle söyleyeyim, eşiyle çok kavga eden biri var burada, evli çiftler. Sürekli kavga gürültü, kavga gürültü. Buna bir çözümü buluyorsunuz hem de yakın bir zamanda. Çünkü bunun gidişatı iyi değil. Buna çözüm bulacaksınız. 3 tane kilolu kapalı tesettürlü bir bayanla siz bir anlaşma yapacaksınız. Çok zayıf ince bir ağaç var. Onun yanında oturmuş dua ediyorsunuz. Çok zayıf ince bir ağaç arkadaşlar. Onun yanında dua edeceksiniz siz.
Büyük bir zil var. Hayatın zilini çalıyorsunuz artık arkadaşlarım benim. Büyük bir işe başlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Videomu beğenmeden çıkmayın lütfen. Söyleyemedim. Ne kadar çok beğeni olursa o kadar çok da motive oluyorum, mutlu oluyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.